Valorant oynuyorsanız bazı Valorant veya Vanguard hatalarını çoktan görmüş olabilirsiniz. Çoğu basit sebeplerden ortaya çıktığı için çözümü de oldukça kolaydır ancak Valorant van 84 hatası diğerlerinden daha farklıdır. İlk kez karşısına çıkanlar için kafa karışıklığına neden olabilecek bu hatanın birçok sebebi olabiliyor. O yüzden çözüm aşamasında da farklı yöntemler uygulamak gerekiyor. Nereden başlayacağınıza dair hiçbir fikriniz olmayabilir. Merak etmeyin, bu rehberde hatadan kurtulmanızı sağlayacak tüm yöntemleri sizinle paylaşıyoruz. Bu çözüm yollarını uyguladıktan sonra hata ortadan kalkacak ve Valorant oynamaya kaldığınız yerden devam edebileceksiniz. Valorant van 84 hatası için çözüm yolları. Sunucu durumunu kontrol edin. Modemi yeniden başlatın. Bilgisayarı yeniden başlatın. Riot destek ile iletişime geçin. Sunucu durumunu kontrol etme. Van 84 hata kodu büyük bir çoğunlukla sunuculara erişim sorunu yaşanması durumunda görüntülenir. Oyuna girebiliyor ancak eşleştirme sırasında hata alıyorsanız sunucu değiştirmeyi deneyebilirsiniz. Genel bir sorun söz konusu olma ihtimaline karşı ise Riot Games'in hizmet durumunu gözden geçirebilirsiniz. Modemi yeniden başlatma. Sorun bazen oyunun sunucularından değil, oyuncunun internet bağlantısından kaynaklı olabiliyor. Bu sebepten ötürü speed test ve fast gibi araçları kullanarak hız testi yapmak iyi bir fikir olabilir. Yüksek gecikme, stabil olmayan bağlantı gibi sorunlar yaşıyorsanız modemin arkasında yer alan güç düğmesine basıp 15-30 saniye bekleyin. Daha sonra aynı düğmeye yeniden basarak modemi yeniden başlatın. İnternet geldikten sonra yeniden Valorant'a girmeyi deneyin. Bilgisayarı yeniden başlatma. Yakın zamanda bir güncelleme yaptıysanız bu tür sorunlar yaşamanız olasıdır. Yukarıda yer alan yöntemleri uygulamanıza rağmen sorun hala devam ederse Vanguard'ı kapatıp bilgisayarınızı yeniden başlatın. Riot destek ile iletişime geçme. Sorununuz çözüme kavuşmadı mı? Riot Games'ten destek almanızın vakti gelmiş olabilir. Bunun için